Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yeni bir mini etkinliğimiz var. Buna bakacağız. Hadi videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce videoya bir beğeni bırakıp kanala abone olursanız sevinirim. Rollercoin nedir? Biraz bundan bahsedelim. Rollercoin yatırımlı veya yatırımsız bir şekilde oyun oynayarak veya yatırım yapıp minerlar satın alarak para kazandığımız bir sistem. Basit oyunları oynuyoruz ve güç kazanıyoruz. Bu güçlerle de havuzdan her on dakikada bir payımızı alıyoruz. Kanalımızda birçok video mevcut. Eğer kafanıza takılan bir şey varsa o videolara bakabilirsiniz. Veya videonun açıklamalarındaki Discord sunucumuza gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Biz mini etkinliğimize bir bakalım hemen. sekiz gün sürecek bir mini etkinlik. Aynı şekilde yine oyunların zorluk seviyeleri beş yüz puan veriyor. Market dışı harcamalar, yani marketplace dışındaki harcamalar her bir R L T bin puan veriyor. Marketplace'teki harcamalarda her bir R L T dört yüz puan veriyor. Yine buradan çarpan satın alabiliyorsunuz. Her bir R L T sıfır nokta bir x artırıyor ve bu çarpan sizde bir saat boyunca kalıyor. Süre bitmeden, sürenin bitmesine işte bir iki dakika kala bir R L T bile dönüştürseniz bu sürenin tekrar bir saat uzadığını hatırlatalım. Bu şekilde çarpan süresini fırlamadan bu şekilde bir R L T bile dönüştürerek süreyi uzatabilirsiniz. Son sırada da yeni bir miner'ımız varmış. Hemen ödül listesine de şuradan bakalım. Başlarda yine küçük miner'lardan, küçük ödüllerden var. Gittikçe artan bir ödül listemiz var. yirmi beş tane ödülümüz var ve bu kez dört milyon X P istiyor. Bayağı fazla bir X P bu bu arada. Son sıradaki miner'ın işte yedi yüz doksan iki bin gücü ve iki buçuk bonusu varmış. Acaba bu bir yer mi kaplıyor? Çok küçük görünüyor burada. Sanırım bir yer kaplıyor. Ona da birazdan bir bakarız markette satan varsa. İstedikleri X P'ler çok fazla değil. Yani miner'ına göre evet yüksek X P'ler istiyor ama son sıradaki miner için bir milyon iki yüz seksen sekiz bin X P istiyor. Bu çok fazla. Ve e, bu kez bir batarya koymamışlar. Hep batarya oluyordu içeride. Ancak bu kez yok. Burada bir şey dikkatimi çekti benim. Birçok kez bunu söylüyordum işte. Yani mini'yi tamamlamak istemiyorsanız, elinizde bir e, mini'yi tamamlayacak kadar R L T yoksa buradaki miner'ları parça parça alabilirsiniz demiştim.
Şimdi şurada gördüğünüz Dancing Queen miner'ı, yani birçoğu tabii ki buradakilerin hepsi bu şekildedir de sadece ben buna bakacağım şimdi. Fiyatının nasıl düştüğüne hayret edeceksiniz. Şu şekilde miner normalde on nokta altıya satılırken mini etkinlik geldiği anda şu anda dört kırk altıya satılıyor. Bu yüzde elliden fazla bir düşüş demek. Yani dört kırk altı, dört kırk dokuz R L T'ye yetmiş sekiz T H güç ve sıfır yetmiş beş bonus gerçekten çok iyi. Çok ucuz yani. Aslında bu sayede çok şey artıyor, güç artıyor ama yapacak bir şey yok. Almak isteyenler bu şekilde buradaki ödüllere bakarak sizler de düşen piyasadan alabilirsiniz. Peki bunlar neden düşüyor? Piyasaya birçok bu miner'dan gireceği için elinde olanlar hemen satıp ya düştüğü zaman tekrar alırım kafasıyla satıyorlar ve bu sayede çok fazla düşüyor miner fiyatı. Sizler de bunlar böyle düştüğünde alabilirsiniz. Şu sondaki miner'a bir bakalım demiştik. Coconut yüz kırk yedi R L T'den satılmış. Gerçekten güzel. Dediğim gibi evet, bir tane yer kaplıyormuş. Çünkü küçük görünüyor demiştim. Rafta bir tane yer kaplayacak. Ve bu bir yer kaplamaya göre de verdiği güç ve bonus da çok güzel. Miner güzel. Evet ama yüz yirmi yedi R L T'ye alınır mı? Bakalım, yani piyasası biraz daha düşebilir veya yani tamamlayan kişi sayısı fazla olmazsa tabii ki düşmez de. Ancak bunlar şimdi bu fiyattan alıp mini etkinlik bittikten sonra fiyatlarının yükseldiğini de göreceğiz bunların. Çünkü artık bunları alamıyoruz olacağız. Videoyu kapatmadan önce şuradaki elektrikle ilgili bir şey daha anlatayım. Burada gördüğünüz gibi bir geri sayımımız var. Ancak buradaki süre siz farklı sekmelere geçtiğiniz zaman ilerlemiyor. Yani burada daha otuz bir dakikam var falan deyip ona, e, şey yapmayın, aldırmayın yani. Tabii ki bende yine otuz bir dakika kalmış olabilir de. Şöyle bir diğer sekmelere geçip tekrardan ana sayfaya gelip bakın yani böyle bir durumda. Çünkü bakın otuz bir demiştim, yirmi dokuz dakikam kalmış aslında. Farklı sekmelere geçtiğiniz zaman oradaki sürenin işlemediğini göreceksiniz. Bunun için de yani elektrik kaçırmamak için buna dikkat edin. Şimdi şu oyunlara bir bakalım. Bu mini etkinlikteki her zorluk seviyesinde demiştik beş yüz puan veriyor. Yani her oyunu üç tane oynadıktan sonra bildiğiniz gibi buradaki seviyesi atlıyor. Ben mesela bundan iki tane oynamıştım sabah. Bir tane daha oynadığım zaman buradan bir beş yüz puan almış olacağım. Şu şekilde.
Gördüğünüz gibi beş yüz puan ve ilk ödülü almış olduk. Yani her üç oyunda bir zorluk seviyesi bir tane atladığı için gördüğünüz gibi ilk ödülü almış olduk ve ikinci seviyeye geçti. Yani buradaki her level atlamalarında bir beş yüz puan almış oluyorsunuz. Benim buradaki tavsiyem zaten bize günlük R S T görevlerinde oyun oynamamızı istiyor. O iki tane oyunun dışında, yani daha doğrusu ben şöyle söyleyeyim. Ben burada Cryptonoid, Token Blaster, Crypto Hamster ve Token Surfer'ı oynuyorum. Şimdi bu dört tane oyunun zaten bu dört tanesi genellikle görevlerin içerisinde oluyor kesinlikle. Bazen şuradaki Lambo'yla işte Coin Flip falan kombinleniyor şeydeki oyunlarda, R S T oyunlarında. O zaman Token Surfer'ı oynamıyorum. Lambo'yu oynuyorum. Bu beş tane oyun oynuyorum ve işte belirli sayılarda, yani dördüncü seviyeye getirdiğim zaman zorluklarını da hem elli tane oyunu tamamlamış oluyorum. Hem de bu şekilde buradaki daha çok yüksek, daha çok puan veren oyunları oynadığım için de gücüm daha çok artmış oluyor. Size de bunu tavsiye ederim. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.